Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her evde olan malzemelerle yapılabilecek bir kek tarifi paylaşacağım sizler için. İnanın yapımı çok pratik, tadı da bir o kadar şahane. Bu keki bir defa denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceğiniz favori kekleriniz arasına girecek. İçindeki Nescafe sayesinde inanılmaz bir lezzeti oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. Evet, kabıma bir su bardağı yoğurt alıyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı Nescafe ekliyorum. Granül Nescafe olacak. Nescafeler eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Tabii eğer yoğurdunuz soğuksa hemen erimeyebilir. Hiç sorun değil. Kenarda bekletirsiniz. Yumurta ve toz şekeri çırpana kadar onlar zaten tam eriyecek kıvama geleceklerdir. Şimdi kenara alıyorum ve 2 adet yumurtayı kabıma aldım. 1 su bardağı toz şekeri üzerine ekledikten sonra çırpıcının yüksek devrinde rengi açılana kadar çırpıyorum. Tabii ki bu aşamada kekiniz güzel kabarsın diye iyice çırpmanız çok önemli. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra çok az daha karıştırıyorum. Ve kenarda beklettiğim Nescafe'li yoğurdu gördüğünüz gibi iyice çözülmüş granüller. Biraz karıştırdıktan sonra kek harcını aktarıyorum. Ve spatula yardımı ile kabımı iyice sıyırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra bu malzemeleri son olarak artık ununu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Bu aşamada mutlaka eliyoruz unumuzu. 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekledikten sonra azar azar eleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Nescafe aroması sayesinde inanılmaz bir lezzet çıkıyor ortaya. Hem beş çaylarınızda hem misafir davetlerinizde, hatta canınız tatlı istediğinde kalkıp kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Sizlerle bu tür pratik ve lezzetli tarifler paylaştığım zaman inanılmaz mutlu oluyorum. Eğer sizler de memnun oluyorsanız görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi artık kek harcım hazır. Şimdi artık borcamı yağlamaya geçebilirim. Yuvarlak bir borcama bir tatlı kaşığı kadar oda ısısında bekletilmiş tereyağıyla her tarafını yağlıyorum. Oda ısısında beklettiğiniz zaman bu işlemi çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama eğer dolaptan çıkardığınız gibi yapmaya çalışırsanız çok zorlanacaksınız. Yağınızı dolaptan erken çıkartmayı unutmayın. Şimdi bir yemek kaşığı un ile her tarafını unlayacağım. Tabii yıllardır yaptığım halde halen yaptıkça öğreniyoruz bir şeyleri. Ve eleyerek bu işlem çok daha kolay oluyor. Tam onu dökeceğim sırada aklıma geldi. Bu şekilde her tarafına daha kolay aslında yayıldı. Eleği kullandığım için.
Evet, artık hazırlamış olduğum kek harcını borcama aktarıyorum. Ve sert bir zemini 2-3 defa vurduktan sonra, içindeki havayı aldıktan sonra 170 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Fırından fırına değişiklik gösterebileceği için kontrollü bir şekilde pişirin kekinizi. Şimdi artık kremanın hazırlamasına geçebilirim. Çok pratik bir krema hazırlayacağım üzeri için. Krema kutusunu bu şekilde önce uç kısımlarını açıp düzeltirseniz çok daha pratik bir şekilde kremanızı boşaltabilirsiniz. Kabıma bir kutu sıvı kremayı aktarıyorum. Ve daha sonra üzerine bir paket toz krem şanti ekleyeceğim. Eğer krem şantiniz yoksa 3 yemek kaşığı pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. Kremaya sadece 3 yemek kaşığı pudra şekeri ekleyerek de pasta kremasını yapabilirsiniz. Ama krem şanti eklemememin sebebi biraz daha lezzetli olmasını istememdi. Ve mikserle koyu bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Şeker oranı bana yeterli gelmediği için sonrasında 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri ekledim. Siz çok tatlı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Kekim de pişti. Kürdan testi yaptıktan sonra şimdi tabağı ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde borcama yapışmamış ve altı da gayet güzel pişmiş. Servis etmek istediğim tabağı da ters çevirdikten sonra şimdi soğumaya bırakacağım. Tabii siz eğer soğutma işlemini borcamdan çıkartarak yapın. Borcamda kolay kolay soğumayacaktır. Ve mutlaka kekinizi soğuttuktan sonra kremasını sürün. Krema sürme işlemini sıcakken yaparsanız eğer krem şanti ısıyla birleşince su gibi akacaktır. Kekinizin yeterince soğuduğundan emin olun. Daha sonra kremasını sürün. Şimdi kremayı iyice her tarafına yaydıktan sonra son olarak üzerine yarım su bardağı ceviz serpeceğim. Size bir öneride bulunmak istiyorum. Dilerseniz eğer içine de ceviz ekleyebilirsiniz. Aslında ben ekleyecektim, unuttum. Bunu da belirtmek istiyorum. İnanılmaz ceviz isteyen bir tarif ve çok yakışıyor. Sizler de deneyecek olursanız zaten bunu anlayacaksınız. Bu öneriyi de geçmek istemedim. Sizlere tarif sunduğum zaman farklı alternatiflerle ve nasıl daha iyi olabiliyorsa bütün detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur. Ve eğer sizler de beğeniyorsanız, tariflerimi deniyorsanız yorumlar kısmından belirtirseniz görüşlerinizi, düşüncelerinizi çok çok memnun olurum. Ve artık kekim hazır. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Birazdan kekin kıvamını, iç dokusunu sizlere göstereceğim. Bugünkü tarifim buraya kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve çok ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.